Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu limited gözlüğün nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. O zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizinle küçük bir oyun oynayalım. Ekrandaki Barış Manço kaybolmadan kanalıma abone olup like atabilir misin? Unutma, bunu yapabilmen için sadece 3 saniyen var. Bunu yaptıysan şimdi videomuza geçebiliriz. Oyunumuzun ismi Moda Ünlüsü. Oyunun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuza giriş yapmadan önce geliştirici kısmından oyunun grubuna katılıyoruz arkadaşlar. Gruba katıldıktan sonra oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuz açıldıktan sonra öğreticiyi kapatıyoruz arkadaşlar. Ekranımıza gelen oyun başlama uyarısında hayır diyerekten devam ediyoruz. Sonra burada bulunan oylama odasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra buradaki event'e gelerek oy veriyoruz arkadaşlar ve eventimizi 0 Robux'a alıyoruz. Haydi şimdi hep birlikte nasıl olduğuna bakalım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.